Merhaba arkadaşlar, ben Karmelo kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün size ne anlatacağım biliyor musunuz? Şimdi 2026 yılında oyuna yeni başlayanlar oyunda neler yapmalı? Onu anlatacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten oyun hani bitmiş gibi görünse de Türkiye'de yine de abi baktığın zaman Roblox'ta en çok oynanan oyunlarda ikinci ya da üçüncü sıralarda falan yani. Bazen 2'ye çıkıyor, bazen 3'e düşüyor falan ama dünya genelinde hala bayağı oynanmaya devam ediyor. Aslında Türkiye'de de oynanıyor da arkadaşlar. Eğer şimdi başladıysanız 2026'da neler yapmanız gerekiyor? Çok da uzatmadan anlatacağım. Başlıyorum. Şimdi bir numara kardeşlerim, öncelikle fruit seçimine dikkat edeceksiniz. Bakın oyuna yeni başladıysanız ve hemen öyle ben PvP atayım falan kafası yok. Önce kullandığınız fruit'e bir dikkat edeceksiniz kardeşim. Önce mesela size birisi güzel bir fruit veriyor. Diyelim magma verdi ya da işte atıyorum venom verdi, gaz verdi. Siz bunu hemen yiyorsunuz. İlk meyveyi öyle güçlü yememen lazım. Senin böyle seni rahat kastıracak önce bir meyve yemen lazım. Bu meyve de ne abi? Tabii ki bu da. Evet, işte bu kadar basit. Sen abi oyuna yeni başladıysan önce bu fruit'i almaya çalışacaksın. Bak bunun fiyatı zaten belli kardeşim. 1 milyon 200 belli. Neyle biriktireceksin biliyor musun? Bulabildiğin ilk fruit neyse onunla birlikte biriktirmeye başlayacaksın kardeşim. Çok da zor bir iş değil. Roket mi buldun? Roketle devam et. Hiç başka bir şeyi karıştırma. Bulduğun at inventory'e, at cebe kardeşim. İlk başta sen ne bulduysan onu yiyeceksin. Geç. Fruitler anlaşıldı. Şimdi 2 numara kardeşlerim. Stat dağılımı. Şimdi stat dağılımı tabii ilk başta çok önemli. Ben mesela oyuna ilk başladığımda aga ne yapıyordum? Sword'a da vereyim, Gun'a da vereyim, meyveye de vereyim. Hepsine veriyordum. Böyle eşit olarak dağıtıyordum yani. Onu da kullanayım, bunu da kullanayım. Böyle yapmayacaksın abi. Tek bir yere odaklanacaksın. Ne kullanmak istiyorsan. Yani ama bak şu üstteki iki tanesini önce bir sabit tutacaksın. Önce şunlara vermeyi unutma. Defans ve melee'ye vermeyi unutma. Diğeri sana kalmış. O üçüncü olanı artık tek bir şey belirle ilk başta. Öyle git. Yani sen şimdi orada meyveye mi verdin? O zaman meyve kullanacaksın. Hiç mesela gelip bu kılıççıya gelip de bu kılıççıdan almayacaksın abi. Katanaymış, cutlasmış, bunları almayacaksın. Sen direkt meyveyle gideceksin. Ama diyorsan ki ben yok meyveye o kadar önem vermiyorum. O zaman ilk başta gelip buradan mesela katanayı alacaksın aga. O zaman da öyle gideceksin. Silah almayacaksın. Anladın mı? Tek bir şey alıp onunla devam edeceksin. O seni hem oyunda para kasmanı rahatlatır hem de kafanı da karıştırmaz kardeşim. Daha rahat gidersin. Bak sen bana güven. Vallahi öyle. Geç. Evet, statlar da anlaşıldı. Şimdi 3 numara arkadaşlar. Level kasma mantığını anlatacağım size. Şimdi bak arkadaş, ben ilk başta buna başladığımda ne yapıyordum biliyor musun? Mesela şu botçuya bile gelip buradan parayla gemi alıyordum. Ya bunlara gerek yok. Sen oradan bedava gemini al git. Level kasacaksan abi benim yaptığım hataya düşme. Benim ilk videolarımı izleyin arkadaşlar. Ben ne yapıyorum biliyor musun? İlk başta mesela şurada banditleri biraz kesiyorum ilk adada. Ondan sonra diyorum ki ya şuraya da gideyim. Bakayım şurada ne varmış. İşte buraya geliyorum. Buradakileri kesemiyorum ama. Çünkü niye? <laughs> Benden güçlü çıkıyor. Tabii ben oyunu bilmiyorum orada ilk başta. Şu an 2026 yılına girdiğimiz için çoğu kişi oyunu öğrendi de. Yine bilmeyen varsa söylüyorum. Yani böyle Tam gezebilirsin. Adaları merak edebilirsin. Görmeye git ama buralarda çok zaman harcama yani. Burayı bir gör. Çok merak ediyorsan. Çünkü sen ilk level'da buraya gelirsen baba, aa bu bandit sana ne yapar biliyor musun? Beşini tek atıyor. Beşini tek atıyor. Bu ayrı bir şey de. Yani bu sana ne yapar biliyor musun? O sana tek atar. O yüzden sen gideceksin ilk başta sırayla yapacaksın. Yani level'ın neyse ona göre sen ilk başladıysan orada banditleri keseceksin abi. Ha bir de şunu söyleyeceğim şimdi. Mesela banditleri kestim. Bu arada benim gemim nerede ya? Kardeş burada benim demin bir gemim olacaktı ya. Ben buraya ama onu ben şey yapamadım. Nereye bıraktık la onu harbiden? Ya bu arada arkadaşlar ben şimdi hatırladım. Ben yani bu çöle bile gelmiyordum ha. Ben burada mesela ilk başladım şeye gitmiştim. Volcano'ya falan gidiyordum manyak gibi. Yani benim amacım aslında orada görmekti de. Gezmekti hani keşfetmekti. Volcano'ya gidiyordum. Zannediyordum ki mesela oradaki yüksek level'lı düşmanı kesersem daha çok level atlarım. Öyle bir şey yok kardeşim. Bu oyunda level atlamak istiyorsan görev yapacaksın. Ha, uğraşırsın ya atlarsın yine level ama o kadar uğraşırsın ki oyundan sıkılırsın yani kardeşim. Bak dur. Lan bu gemi de ne yavaşmış be oğlum be. Abi oyuna ilk başlayanlara Allah kolaylık versin. O gemi acayip yavaş ya. Şimdi bak bunları kestiniz mi level 5 banditleri? Şurada görevci neredeydi? Şuradan görev alacaksın. Bundan alıyorsun ya. Diyelim artık senin level'ın 5'i geçti. Gidip mesela hemen yeni adaya gitmeyeceksin abi. Çünkü yeni adaya da gidersen bu sefer oradaki düşmanlar da sana zor gelecek yine. Sen hep böyle kendi level'ından biraz daha düşük olanları kesmeye devam et, tamam mı kardeşim? Arkadaşlar dördüncü konu para yönetimi. Şimdi para yönetimini nasıl yapacaksın kardeşim? Gördüğün her boku alma, affedersin. Gelip de buradan katanayı da alayım, kutlası da alayım yapma. Şimdi mesela adam oyuna başlıyor, ne yapıyor biliyor musun? Ben şimdi ışınlanarak göstereceğim çabuk olsun diye. Geziyor etrafta diyelim. Şu Skylands'e geliyor. İnternetten de videoları görüyor mesela. Burada gizli NPC'ler var ya. Lan ne oluyor oğlum? Baba bana bak sen ben... Aa ya bir yere ışınlanacağız ya. Bir yere ışınlanacağız. Bu kadar da olmaz yani. Ya kafamı karıştırdı ya. Şimdi ne diyordum arkadaşlar? Buraya geliyor mesela adam geziyor. İnternetten de videoyu görmüş. Burada şimdi gizli bir NPC'ler var ya. Çok da gizli değiller de. Mesela şunu almak istiyor, tamam mı? Ya görüyor. Ya buradaki itemi ben de alayım. Bu ne satıyordu mesela? Tomoe Ring diye bir şey satıyor değil mi? Bunu mesela almak istiyor. Geliyor 500 bin parayı geliyor burada veriyor. Abi sen o kadar biriktirmişsin, kasmışsın. O 500 bini mesela gelip işte bu saçma sapan şeylere vermeyeceksin. Bunlar ilk başta senin hiçbir işine yaramaz. Bunları sonradan kullanmak istiyorsan keyif için alacaksın. Senin ilk başta yapacağın şey dediğim gibi parayı biriktir. Bu da için biriktir. Bir gün illaki stoklara gelir yani. Stoklara bu da öyle çok da zor gelmiyor. Bu da gelir stoklara, onu alırsın. Ya burada gelip de mesela buradaki şeyi alsan neye yarayacak? Yani zannediyor ki insanlar bunlar bizi ilk başta çok güçlendiriyor. Hayır. Bunların tek amacı ileride mesela PvP falan atarsanız, siz oynuyorsunuz PvP, ben oynamıyorum da.
Orada kullanmak için. Özellikleri hoşunuza gidiyorsa falan böyle oralarda kullanmak için. Hatta artık buradaki itemler hiçbir işe bile yaramıyor bence arkadaşlar. <clears throat> Oyunda böyle 3. denize geçmedikçe, oradaki şeyleri almadıkça, yani ilk baştakiler ben kullananı görmedim yani. Şu oradaki mesela ringi alıp da arkasında gezen ben hiç görmedim. O yüzden baba buralarda paranızı harcamayın. Siz bu da için para biriktirin, tamam mı? Burada görevlerinizi yapın. Zaten görev en iyi para biriktirme yolu. Bir de şu var tabi. Buradan yani daha hızlı kasmak istiyorsanız mesela 2x Mastery alabilirsiniz. Para hızlı olsun istiyorsanız 2 kat para alabilirsiniz. Ya biri zaten 450 Robux. Diğeri de 450 Robux'muş bu arada. İkisini topla 900 falan ediyor. İşte 1000 Robux alıp bu ikisini alabilirsiniz. Çok hızlı ilerlemek istiyorsanız ama şart da değil. Ya benim videoları izleyin. Hakikaten yok. Bende hiç böyle şeyler yoktu ilk başta yani. Geç. 5. maddeye geliyoruz arkadaşlar. Ultra kısa level kasma, para kasma yöntemi. Ultra kısa. Yani bunun daha kısası yok arkadaşlar. Biliyorsunuz oyuna şimdi <clears throat> balık tutma eklendi bu şekilde. Oltanızı satın alıyorsunuz. Gidip balık tutmaya başlıyorsunuz. Mesela şu adamdan görev falan alabilirsiniz. Mesela görevleri de çok kolay. Yani kardeşim bak bir tane epik balık yakala falan diyor. Balık tutarak da level atlanabiliyor artık bu oyunda biliyorsunuz. Ve yani oyunda en kolay şeylerden biri ya. Hatta <clears throat> en kolayı diyebilirim ben size. Diyorsanız ki aga ben oradaki şeylerle uğraşmam. Yok bandit kesmeymiş, yok farm yapmaymış, bilmem neymiş. Uğraşmak istemiyorsan gelip burada balık tut aga böyle. Acayip iyi level atlatıyor. Ben şeyde hatırlıyorum mesela canlı yayınlarda. O sıralar ben daha max level olmamıştım. Bu şey artmıştı. Ben de daha max level değildim. Öyle etkinliklerde balık tutuyordum falan böyle. Lan bir baktım level atlamışım. 10 level, 15 level ne oluyor la dedim. Hiç ama görev yapmıyorum. Hiçbir şey kesmiyorum. Sadece balık tutuyordum o etkinliklerde. Acayip hızlı level atlamıştım. Hele siz bir de oyunun başında olacaksınız. İnanılmaz hızlı level atlarsınız. Para da kasarsınız. Mesela aga bak burada in aşağıya benim tuttuğum balıklar görünüyor. Gördün mü? Bu kadar çok, bu kadar çok balık. Ben bunları satmamışım bile, görüyor musun? Şimdi bunları satıp mesela bunların hepsini paraya da çevirebilirsin. Ya şurada gördüğünüz balıklar ne biliyorsunuz mu? Bir günde falan tutmuşumdur. Ben hani üşendiğimden satmıyorum. Siz bunları sürekli böyle satarsanız acayip de para da kazanırsınız buradan yani. Ben bayağı üşengeçim bu konularda yani öyle söyleyeyim. Çünkü görüyorsun parayı arkadaşlar. Yani yıllardır oynuyorsun. Bu parayı benim harcayacak yerim de yok. Satsam ne olur, satmasam ne olur ama siz tuttuğunuz balıkları hemen satın kardeşim, hemen.
Geç. Evet, şimdi son maddelere geliyoruz arkadaşlar. Son maddelerden birisi sabır. 6. madde sabır. Arkadaşlar sabredeceksiniz bu oyunda. Bu neymiş la? Bura niye açık? Bu oyunda sabredeceksiniz arkadaşlar. Öyle ben hemen level atlayayım, hemen 3. deniz olayım. Ya onu istiyorsan ne yaparsın biliyor musun? Ha, gidersin hile kurarsın. Bir sürü hileyle oynayan var. Ben hala anlamıyorum niye hile yaptıklarını. Her gün yarım saat oyna, level'ını kas, çık kardeşim, ama sabredeceksin. Mesela bak, siz açık sunucularda oynarken diyelim buraya geldiniz. Burası genelde dolu oluyor. Burada kesin size saldırırlar. Size öldürürler falan, oyundan soğuturlar. Onları hiç takmayacaksın kardeşim. Öldürsün. O aşağıda PvP kapanıyor zaten. Sen kafana göre takıl. Bu arada bir tane random meyve açalım lan. Çok anlattık. Random meyveden güzel bir şey çıkarsa da Discord'da çekilişle vereceğim. Hadi aç bakayım ne çıkacak. Ve mükemmel bir şey geldi. Dark geldi arkadaşlar. Evet, alkışlıyorum gerçekten. Bunu kesin Discord'da çekilişle veririm. Herkes kapış kapış gider ya. Millet der ki lan ben zaten Dark arıyordum. Dark arıyordum der. <laughs> Ama bak şimdi mesela ilk level'larda olsanız bu Dark'ı alıp hemen yemeyin işte. Ya bu sizin hiçbir işinize yaramaz yani ilk başta oyuna başladığınızda. Çünkü bu zor bir fruit. Ya bunu yiyip ne yapacaksın oğlum? Bunu mesela kimler yiyor biliyor musunuz? Adam sadece Dark'la inanılmaz PvP atanlar var. Oyunu artık öğrenmiş, oyunu kapmış adam. Dark'la combo yapıyor artık falan böyle. Dark'ı V2 yapmış. Bazı özelliklerini sevmiyor mesela. V1'e düşürüyor falan. Adam PvP atıyor bununla ya. Ama ne yapmış işte? Sadece bir meyveye odaklanmış bak. Demiş ki ben Dark'ta profesyonel olacağım. Dark'a odaklanmış adam onunla birlikte gidiyor. Siz de öyle yapabilirsiniz. Bir tane meyveyi seçin. Odaklanabileceğiniz bir meyveyi seçin. Sonra sabredin abi. Sabırla onu kasın edin. Öğrenin. Meyvenin her şeyini öğrenin. Kombolarını falan. Ondan sonra işte ona göre itemlerinizi alın. Ona yakışan kılıç hangisi, silah hangisi. Ona göre seçin. O şekilde ilerleyin. Bence en mantıklısı bu. Evet arkadaşlar, işte 2026 yılında Blox Fruits'e yeni başladıysanız eğer ve hile yapmak istemiyorsanız, güzelce kasayım, eğleneyim istiyorsanız bence yapmanız gereken şeyler bunlardı. Size böyle bir şey hazırlamak istedim. Bu arada şunu söyleyeyim, yani oyuna güncelleme geldikçe video atmaya devam edeceğim. Şu anda oyunda güncelleme yok biliyorsunuz. Oyuna ne zaman yeni bir güncelleme gelirse onu da size hemen göstereceğim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani kaybolmadık, gitmedik, merak etmeyin. Merak etmeyin, buradayız. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bye bye.